Dünya pek çok kez değişti ve ilk oluştuğu andan itibaren büyük ölçüde farklılaştı. Yaşamın nasıl başladığı hala büyük bir bilimsel gizemdir. Ancak iyi bir tahminimiz var. Yaklaşık üç nokta sekiz milyar yıl önce başladığını düşünüyoruz. Bu konuya girmeden önce en baştan başlayalım ve zamanda geriye bir yolculuğa çıkalım. Dünya bir zamanlar yoktu ve oluştuktan sonra da yaşam için her zaman misafirperver olmadı. Yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce Güneş sistemimiz sadece Güneş bulutusu olarak bilinen bir toz ve gaz bulutuydu. Yaklaşık dört nokta beş milyar yıl önce Güneş sistemi mevcut düzenine yerleşti. Çarpışan ve birbirine bağlanan ağır elementlerle önce dünyanın kayalık çekirdeği oluştu. Yoğun maddeler ön gezegenin merkezine battı. Daha hafif maddelerse kabuğunu oluşturdu. Dünyanın parçaları oluşumu sırasında yaşadığı bir çarpışma sonucu uzaya fırladı ve genç gezegenin etrafında yörüngeye giren Ay oluştu. Bu dönem Ay'ın dünyaya çok yakın olduğu ve muhtemelen üç yüz metreden yüksek devasa gelgitlere sebep olduğu Paleosen dönemi olarak biliniyor. Gezegende kasırgalar eserken evrim süreci başladı. Bu süre zarfında çiçeği burnunda dünya cehennem gibi bir yerdi. Kabuğun altındaki mantonun akışı gezegenin yüzeyinde büyük kaya plakalarının hareket etmesine neden oldu. Bu plakaların çarpışmaları sürekli olarak patlayan, büyük miktarda lav ve gaz çıkaran devasa dağlar ve volkanlar yarattı. Okyanuslarda resifler oluştu. Henüz ön gezegen olan dünyanın atmosferi neredeyse yoktu. Ancak gezegen soğudukça yerçekimi bu gazları volkanlardan kendine çekti. Dünyaya birçok kuyruklu yıldız ve asteroidin çarpmasıyla su birikti. Gezegenimizde yaşamın ortaya çıkması için bir diğer önemli şey yıldızıyla yani güneş ile olan mesafesidir. Dünya güneşe yüzeyinde sıvı suyun var olmasına izin verecek uzaklıkta bir yer olan Goldilocks bölgesinde bulunuyor. Dünyada yaşam başlamadan önce yıldızımızdan gelen radyasyon gezegenimizdeki birincil enerji kaynağıydı. Tıpkı bugün olduğu gibi. O zamanlar dünyada yok denilecek kadar az oksijen vardı. Basit organik molekülleri daha karmaşık moleküllere dönüştüren, onları biyoloji ve yaşamın yapı taşlarına dönüştüren sıçramayı güneş enerjisinin sağladığı teorize edilmiştir. Yaşam muhtemelen denizaltı alkali deliklerinde gelişti. Muhtemelen genetik bilgi ve protein sentezi için talimatlar içeren organik kimyasal deoksiribonükleik asit D N A yerine tüm canlı hücrelerde bulunan ribonükleik asidi R N A dayanıyor. Bir noktada ortak bir ata, iki ana bakteri ve arkea grubuna yol açtı. Bunun tam olarak nasıl olduğu hala belirsiz. Minik mikroplar ve tek hücreli organizmalar milyarlarca yıl boyunca evrimleşti ve yaklaşık üç nokta altı milyar yıl önce metanla beslenmeye başladı. üç milyar öncesine dayanan virüs kanıtı bulundu ancak bazı bilim insanları virüslerin yaşamın kendisi kadar eski olabileceğini savunuyor. Siyanobakteriler olarak bilinen bir grup mikrop, ışığı ve suyu enerjiye dönüştürme ve bu süreçte oksijen salma yeteneği kazanınca gezegen yaşanabilirliğe doğru önemli bir adım attı.
Çözünmüş oksijen okyanuslardaki demirin paslanmasına ve deniz tabanına batmasına neden oldu ve bu da kırmızı demir oluşumlarıyla sonuçlandı. Ne var ki iki nokta dört ila iki nokta bir milyar yıl önce bu erken yaşam döngüsünde inanılmaz derecede dikkat çekici bir felaket gerçekleşti. Bu evrimleşmiş fotosentetik siyanobakterilerin ürettiği zehirli atıklar atmosferde oksijen birikmesine ve anaerobik bakterilerin ölmesine neden oldu ve büyük oksidasyon olayı olarak adlandırılan ilk kitlesel yok oluşa yol açtı. Oksijen nasıl zehirli olabilir diye soruyor olabilirsiniz. Oksijen birikme nedeniyle toksik hale geldi ve o sırada yaşayan herhangi bir mikrop veya bakterinin doğal antioksidan savunma sistemine fazla geldi. Yosun biçimindeki bu siyanobakteriler kendi kendilerini yediler ve küresel bir yok oluşa neden oldular. Daha kötüsü de olacaktı. Yaklaşık iki nokta üç milyar yıl önce dünya büyük oksidasyon olayının olası bir sonucu olarak dondu. Gezegendeki volkanik aktivite yavaşladı. Zamanla buz eridi. Bu da dolaylı olarak atmosfere daha fazla oksijen salınmasına neden oldu. Bu paramesyum amipler ve Melanocrocelum gibi protozoaların evrimleştiği Neoproterozoik dönemi başlattı. İlk hayvan hücreleri bitkilerden farklılaştı ve bu hücreler bitkilerle beslenmeye başlayarak dünyanın ilk otoburları oldu. Bu dönemde dünya en az iki kez daha dondu ve bu da evrimsel gelişimi duraklattı. Yine de hayat devam etti. Bu süre zarfında mantar kurtları ve diğer küçük bilateral simetrik hayvanlar hayatta kaldı ve gelişti. Zamanda biraz atlayıp Paleozoik çağa geldiğimizde balıklar, eklem bacaklar, yumuşakçalar ve ekinodermler dahil olmak üzere karmaşık yaşam formları gelişmeye başladı. Bitkiler yeryüzünde bitmeye başladı ve hava soluyan hayvanlar karada yürümeye, sürünmeye ve kaymaya başladı. Bu arada köpek balıkları, atnalı yengeçleri ve deniz yıldızları okyanusları doldurmaya başladı. Devoniyen dönemin başında böcekler oluşmaya başlamış ve eğrelti otları yaygın bir kara bitkisi olmuştu. Cephalaspis, yengeçler, büyük köpek balıkları, mikşini ve fare balığı gelişti. Bu yeryüzündeki iklimin tropik olduğu düşünülen karbonifer döneme yol açtı. Mevsimler arası değişim çok azdı. Bu dönem yeni bir garip yaratık dalgasına yol açtı. Bu süre zarfında bitkiler dünyayı kapladı ve bitki kalıntılarının organik birikintileri insanların bugün hala yakmakta olduğu dünyanın ilk kömür birikintilerini oluşturdu. Bu ormanların büyümesi atmosferdeki oksijen seviyelerini arttırdı ve bugünkü yüzde yirmi bire kıyasla yaklaşık yüzde otuz beşti. Bu seviye tek başına ortaya çıkan dev ürpertici sürüngenlerin büyüklüğünü açıklayabilir. Bazı suda gelişen hayvanlar ve böcekler o sırada kendilerini yüksek oksijen seviyelerine karşı korumanın bir yolu olarak daha da büyük boyutlara ulaşmış olabilirler. Bunlardan biri günümüz yusufçuklarına çok benzeyen Mega Neoris adı verilen dev böceklerdi. altmış üç ila altmış sekiz santimetrelik kanat açıklıkları vardı ve bu dönemde gökyüzünde uçarken görülebiliyorlardı. üç yüz yirmi milyon yıl önce ölen devasa bir yusufçuğun inanılmaz derecede ayrıntılı bir fosilinin sıfır nokta yetmiş beş metrelik bir kanat açıklığına sahip olduğu keşfedildi. Yeryüzünde iki metrelik zehirli kırkayaklar, bir metre uzunluğundaki dev hamam böcekleri ve akrepler sürünüyordu.
Kurbağalar çeşitlenmeye başladı ve sürüngenler günümüz omurgalı kertenkelelerine çok benzeyen formlara evrildi. Bu sayede karada yaşayabilir ve hareket edebilir hale geldiler. Bu amfibiler de çok büyüktü ve bazı türler günümüz timsahları gibi yırtıcıydı. Keskin dişlerle donanmışlardı ve neredeyse altı metre uzunluğa ulaşıyorlardı. Günümüz timsahları gibi bazıları daha kalın pullu bir cilde sahip olacak şekilde evrimleşti. Bu da sudan çok uzun süre çıktıklarında vücutlarının kuruması problemini çözdü. Sonrasında amfibiler karada amniyotik veya hava soluyan yumurtalar bırakacak şekilde evrimleştiler ve bu her şeyi değiştirdi. Çünkü bu hayvanlar artık su dışında yaşayabiliyorlardı. Karbonifer dönemi yaklaşık üç yüz milyon yıl önce dinozorlardan sadece elli milyon yıl önce başlayan Permiyen dönemine yol açtı. Bu dönemde tüm kıtalar Pangea adı verilen büyük bir kara kütlesi olarak varlığını sürdürmüştür. İlk büyük bitki yiyen ve et yiyen hayvanlar bu süre zarfında gelişti. Bu yaratıklardan bazıları dinozorlarla karıştırılır ancak memeliler ve sürüngenlerle daha yakından ilişkiliydiler. Bu tuhaf yaratıklardan biri Diplocerapsis'ti. Ortalama bir metre uzunluğunda bu semender benzeri yaratığın başı bumerang şeklindeydi. Gezegendeki bir başka yeni sürüngen yaklaşık beş metre uzunluğa ulaşan ve sırtında büyük bir yelken bulunan ikonik Dimetrodon'du. Bu yelkeni muhtemelen vücut ısısını düzenlemek için kullanıyordu. Permiyen döneminde memelilerin baskınlığı artıyordu. Bunların en büyüğü hepsi farklı işler gören farklı dişlere sahip ayı benzeri bir hayvan sınıfı olan Gorgonopsia'ydı. Bu hayvanlar otçul veya etobur olabilirdi ve boyutları bir tondan fazla olabiliyordu. Bu yaratıklardan bir grup sinodont olarak biliniyordu. İşlemleri köpek benzeri dişler anlamına geliyor. Bu hayvanların sosyal davranışları vardı. Sürüler halinde avlandıklarını gösteren bazı fosil kanıtlar var. Okyanuslarda kemikli iskeletleri olan balıklar gelişti. Köpek balıkları ve vatozların yanı sıra süngerler ve mercanlar da gelişti. Karada böcekler bir şeyleri delmelerine ve emmelerine izin veren ağız parçaları geliştirdi. Yaklaşık iki yüz elli iki milyon yıl önce Permiyen dönem kitlesel yok oluşa neden olan felaket bir olayla aniden sona erdi. iki bin birde bilim insanları ürpertici bir keşif yaptılar. Dinozorların soyunu tüketene benzer devasa bir kuyruklu yıldız ya da asteroid dev sürüngen öncüllerini yok etti. Peki bilim insanları bu sonuca nasıl vardı? Sadece uzaydan gelmiş olabilecek yüksek oranlarda helyum ve argon gazı moleküllerinin karbonda kilitli olduğu bulundu. Asteroid veya kuyruklu yıldızın çapının altı ile on iki kilometre arasında olduğu tahmin ediliyor. Araştırmacılar çarpışmanın yüz yılın en büyük depreminden bir milyon kat daha fazla enerjiyi serbest bırakmış olabileceğini söylüyorlar.
Ayrıca günümüzde Sibirya ve Çin'in bulunduğu bölgelerde inanılmaz büyük ölçekte volkanik patlamalar yaşandığına dair bazı kanıtlar var ve bu patlamalar güneş ışığını engelleyen toz ve kül bulutları yarattı. Sadece bu değil, bir milyon yıl boyunca toplam üç milyon kilometre küp lav çıktı ve tüm gezegeni on metre kalınlıkta bir lav tabakası kapladı. Volkanik aktivite ile birleşen asteroid çarpışması dünyayı bir kez daha berbat bir yere dönüştürdü. Bu iki olayın birleşimi büyük ölüm denen şeyle sonuçlandı. Tüm deniz hayvanlarının yüzde doksanı ve tüm kara hayvanlarının yüzde yetmişi öldü. Dünyadaki yaşam görünüşte tamamen yok olmuş gibiydi. Ancak bundan sonra yeni bir çağ başlayacaktı. Dinozorların çağı. O büyük Permiyen neslinin tükenmesinden sonra neler olduğunu ve büyük dinozorların yaşamının nasıl başladığını öğrenmek ister misiniz? Yorumlarda bize bildirin. Bizi izlemeye devam ettiğinizden emin olun. İzlediğiniz için teşekkürler.